Merhaba değerli izleyiciler. Bu videomuzda sizlere antik tablo ve yazmalardaki U F O figürlerini göstereceğiz. Antik tablo ve yazmalardaki U F O figürleri, U F O'ların günümüz teknolojisinin bir ürünü olduğunu düşünen bazı araştırmacıların ciddi anlamda şaşırmasına sebep olmuştur. Antik tablo ve yazmalar üzerinde ressamların gördükleri U F O'ları çizmeleri ve bu tabloların şu anda önemli müzelerde saklanması U F O fenomeninin çok eski yıllarda da bilindiğini, gözlendiğini açıkça karşımıza çıkarmaktadır. Karşınızdaki bu görüntü Rajnapara Piramidi Suna isimli eski bir doğum metninden alınmıştır. Resmin büyütülmüş detaylarında şapkaya benzer cisimlerin olduğunu görebilirsiniz. Ancak bu şapkalar havada uçmakta, aynı zamanda ise bir tanesinin üzerinde pencereler varmış gibi görünmektedir. Sizce bu çok ilgi çekici değil mi? Karşınızdaki bu fotoğraf on yedinci yüzyıl freskidir ve Mtskheta Gürcistan'da bulunan Svetitskhoveli Katedrali'nde yer almaktadır. İsa'nın iki yanında çay tabağı şeklinde uçan nesnelere dikkat edilmeli. Sizce bu gemiler günümüzde tasvir edilen U F O'lara benzememekte midir? Bu duvar halısı on dördüncü yüzyılda yapılmıştır. Her ikisi de Meryem'in hayatından kesitlerdir. Şapka şeklindeki objeler her iki duvar halısında da net olarak görülebilmektedir. Soldaki bin üç yüz otuzda yapılmıştır. Sağdakinin adı The Magnificent. Muhteşemdir. Burundi Buenaida Fransız Kilisesi Notre Dame'da bulunmaktadır. Bu fotoğraftaki obje ise bin üç yüz elli yılında yapılmış İsa'nın çarmıha gerilişi adındaki freskten detaylardır. Yugoslavya, Kosova'daki Visoki Dekani Manastırı'ndaki mihrabın üzerinde yer almaktadır. Karşınızdaki bir başka resim ise Paolo Cola'ya aittir. bin dört yüz altmış bin dört yüz altmış beş yılları arasında yapıldığı düşünülen La Tabieda adındaki bir eserdir. Sağdaki büyütülmüş resimde de İsa'nın yanında kırmızı çay tabağı şeklinde bir U F O görülüyor. Bu resim Floransa Akademisi'nde bulunmaktadır. Bu fotoğraf ise Conrad Lycolis'in Pornitorum ac Ossetorum Chronicom adlı kitabındandır. bin dört yüz seksende Arabistan'daki bir U F O gözlemini betimler. Kitap Avustralya Müzesi'nde bulunmaktadır. Saint Emidius'un Vahyi. bin dört yüz seksen altı yılında Carlo Crivelli tarafından yapılan bu tabloda açıkça U F O betimlemeleri görülmektedir. Londra'daki Ulusal Galeri'de asılıdır. Üzerinde Meryem'in başındaki tacın üzerinde bir ışık demetiyle aydınlatılıyor. Resmin hemen yanında büyütülmüş şekli görülmektedir. Karşınızda görülen tarihi ve sanatçısı bilinmeyen resim, Belçika Comte Domont Kalesi yakınlarında bulunmuş ahşap üzerine çizilmiş Musa'ya gönderilen tabletlerin hemen yanında gökyüzünde birkaç nesne görülüyor.
Karşımızdaki bu fotoğraf bin altı yüz seksen yılında tekerleğe benzeyen bir cismin gözlendiği U F O gözleminin anısına yapılmış bir Fransız madalyasıdır. Sanatçı yer bilinmiyor. İsa'nın Vaftizi adındaki bu resim Flamand ressam Artaud de Geller'e aittir. bin yedi yüz onda yapılmıştır ve Cambridge'deki Fitzwilliam Müzesi'nde bulunmaktadır. Disk şeklinde bir cisim vaftiz yapan Yahya'yı ve İsa'yı bir ışık demetiyle aydınlatıyor. Karşınızdaki bu resim Ano'nun Bakire'nin Göğe Yükselişi adlı eseridir. bin dört yüz doksanda yapılmıştır. Bir kez daha disk şeklindeki bulutlara dikkat ediniz. O bulutlar tamamen yine U F O tasvirlerini betimlemektedir. Yine tekerlekler. Bu resim dört Kasım bin altı yüz doksan yedide Almanya Hamburg üzerinde yapılmış bir U F O gözlemini gösteriyor. Cisimler ışık saçan iki tekerlek olarak tamamlanmıştır. Bu illüstrasyon on sekiz Ağustos bin yedi yüz seksen üç akşamı yirmi bir kırk beşte Winston Kalesi'nin terasındaki dört kişinin İngiltere'nin Home Country semalarında ışık saçan bir cisim gözlemlendiğini olayını tasvir ediyor. Bu olay ertesi yıl kraliyet ailesi felsefi işlerine kaydedilmiştir. Bu rapora göre şahitler ufka hemen hemen paralel olarak hareket eden bir dikdörtgen şeklinde bir bulut gözlemlemişlerdir. Bulutun altında parlak bir cisim görünüyordu. Bu garip küre önce soluk mavi bir renkteyken ışıltısı arttı ve batıya yönelerek tekrar harekete geçti. Ardından yönünü değiştirerek ufka yönelip güneybatı istikametinde gözden kayboldu. Saçtığı ışık muazzamdı. Yerdeki her şeyi aydınlatıyordu. O olaya Thomas Saintbury Kraliyet Akademisi'nin kurucularından biri ve kardeşi şahit olmuşlardır. Meryem ve Giovanni on beşinci yüzyıla ait bu tablo ressamı Domenico Ghirlandaio'dur. Bu tablo louvre koleksiyonunun bir parçasıdır. Resimde Meryem'in sağ omuzunun üstünde disk şeklinde bir nesne görünüyor. Bu resim dört Kasım bin altı yüz doksan yedide Almanya Hamburg üzerinde yapılmış bir U F O gözlemini gösteriyor. Bu antik resimde Hazreti İsa ile Meryem disk şeklindeki bulutların üzerinde görünüyor. Masoni'nin yaptığı bu eserde üç tane U F O insanların üzerinde gezerken insanlar bunu seyrediyor. Bir sonraki videolarımızı daha hızlı sizlere ulaştırmamız için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler.